Ye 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 dostum, yeni videoya hoş geldiniz. Beş gittiniz. Arkadaşlar bana sabah sabah bir tane zarf geldi. Çok korktum. Ne dedi bu, nedir acaba, ne değildir dedim.
Ee, neyse. Önemli değil. Evet arkadaşlar. Bir giriş alalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine Beyaz Oyun kanalında çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoda mükemmel olacak. Tabii ki de mükemmel olacak ya. Şunun tatlılığına bakın, şu kızın. Şu kız tatlı bir video çekemez mi? Çeker tabii ki de. Ay bu ne? Deprem mi oluyor yoksa Brookhaven'da? <laughs> Diyormuşum. Her neyse arkadaşlar. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin Y T. Beni oradan followlamayı unutmuyorsunuz. Discord sunucuma gelmeyi unutmuyorsunuz. Ve beni TikTok'tan, Instagram'dan falandan filandan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman roleplay'e geçelim.
Of, bu komşudan da bıktım. Tamam mı? Bu ne ya? Her gün her gün canımı sıkıyor.
Allah Allah. Kadına bir şey yapmıyorum. Her gün bir komşuya çatıyor ya. Bıktım bu evden artık. Bir an önce taşınmak istiyorum bu evden. Ama evimi de çok seviyorum ya. Çok güzel de bir evim vardı. Ama böyle bir komşuya dayanamıyorum artık. Dur bir emlakçıyı arayayım da. Üf, numarası neydi bu adamın ya? Unuttum da numarasını. Allah Allah.
Sus kız sus, arkamdan söylenme.
Ya sana söylenilen mi var? Sen neden üstüne alınıyorsun ki? Sana bir şey demedim ki ben. Allah Allah. Üf, adamın numarasını unuttum. En son beş sene önce taşındım, onu aradım ya. Ha buldum buldum buldum. Alo.
Efendim buyurun.
Ee, şey ben bir yeni güzel bir ev istiyorum ya satın almak için. Bu kendi evimi de satmak istiyorum.
Ee, tamam ayarlayalım hemen size.
Ya bir an önce acil istiyorum bakın yani gerçekten çabuk acil olması gerekiyor. Sıkıldım bu evden.
Tamam tamam size ayarlayacağız merak etmeyin.
E, tamam hadi bekliyorum ben, bir an önce haber verin ya. Şu koronadan dolayı zaten her yer kapandı. Bir an önce iki gün içinde taşınmam lazım benim.
Tamam tamam efendim size hemen haber edeceğim.
Tamam hadi iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Allah Allah, bu kadının dırdırını mı çekeceğim sürekli ya? Üf, bakayım dolapta da bir şeyler kaldı mı? Şöyle telefonu bırakayım. Hmm, neler varmış daha? Çok da alışveriş yapmayayım. Zaten taşınacağım. Bunları nasıl götürüyor? Şuradan bir tane e, ne yesem, pizza yesem ya. Soğumuş dolapta da ya. Buz gibi olmuş ama şimdi fırına da atmayayım ya. Yok yok fırına atmayayım. Biraz televizyon izleyeyim.
Of ya, bu komşulardan bıktım.
Allah Allah. Asıl biz senden bıktık. Hiç huzur vermiyorsun. Taşınacağız hepimiz ya. Kal kocaman mahallede kendi başına en sonunda. Tövbe tövbe. Bir de komşulardan bıktım diyor ya. Biz bıktık senden nasıl? Televizyon da mı bozuldu? Ne oldu ya bu televizyona? Allah Allah. İkide bir gidip geliyor. Neyse yeni eve taşınınca alırım tekrar. Of ya, haber de gelmedi. Bir an önce şu haberi bir gönder adam ya.
Ya? Sanki yok koskocaman şehirde bir tane ev. Ne olursa olsun satın alacağım ya. Allah Allah. Aa, telefon çalıyor. Ay herhalde adamın günahını aldım geldi. E, efendim?
Sizin için bir ev bulduk.
Ya gerçekten bu kadar hızlı mı?
Evet evet bulduk.
Nerede? Hemen gidelim beraber.
Ee, Şey efendim ben gelemem. Siz hızlı olduğu için e, aslında evin bir hikayesi var.
Ne hikayesi var evin ya?
Ya ev yani söylentilere göre gerçeği bilmiyorum. Kimse görmemiş bir şey ama söylentilere göre ev hayaletliymiş.
Öf, hala bunlara inananlar mı var ya? Saçma sapan konuşmayın.
Vallahi efendim çoğu kişi inanmış ve satın almamış. O yüzden evi uygun fiyatta satıyorlar.
Ya gerçekten mi? O zaman ben kesin alıyorum. Ben böyle şeylere asla inanmam. Tamam. Hemen adresi sen mesaj at. Ben gidip bakayım. Hatta yerleşeyim bile yani. İ B A N'dan da sana parasını atarım.
Tamam efendim siz bilirsiniz ama hayaletli falan olursa biz karışmayız.
Ya ne hayaleti, güldürme beni ya. Hayalet mi var ya? Çocuk musunuz siz? Kocaman insanlar bunlara kanıyorsunuz. Hadi hadi kapat.
Tamam efendim siz bilirsiniz, hadi görüşürüz.
Allah Allah ya. Kocaman insanların inandığı şeylere bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Adresi atsa da bir an önce gitsem ya, ne güzel. Böyle şeylere inandığı için evi de ucuz yolla alıyorum. Mükemmel. <laughs> Ah, mesaj atmış. Evet. Oo, çok da güzel bir mekanda ya. Burada da ne hayalet yaşarım. Hayalet de öyle bir şey ki tam merkezde yaşıyormuş. Hadi hadi gidelim. Oo, durmuşlar, buna mı inanıyorsunuz cidden? Come on dostum. Ben çok güzel bir ev sahibi olacağım bu sayede. <laughs> Ben böyle şeylere hiç inanmam ya. Hiç inanmam. Şuradan gidiliyordu sanırım. Evet evet yanlış yola döndüm. Hemen şuradan gideyim. Sanırım ev burası ya. Navigasyon burayı gösteriyor. Evet evet dur şu telefonu bırakayım. Ay hava da karardı. Ay yeni evim ama çok güzel duruyor ya bence. Bakalım. Burada bir depo falan var. Dert taşı biraz alakasız olmuş ama güzel yani. Değişik olmuş. Burası ne ya böyle? Ama çok güzelmiş evi, beğendim yani. Üst kata bakmak istiyorum hemen. Üst kata da bakalım. Oo, oo yatak odası falan mükemmel bence. Çok güzel. Bakayım buraya. Burada da güzel bir banyosu var. Bu evi niye almıyorsunuz ya? Saçmalamışsınız resmen. Neyse, bana bana geldi yani. Ucuz fiyata da aldık yani, evi çok güzel oldu. Buraya bakayım bir de. Ay burası kendi yatak odam mı yapsam ne, çok güzel. Koltuk niye devrilmiş? Neyse düzeltirim onu bir ara. Ee, şu odaya bakayım. Ay bu oda da çok güzel gerçekten. Her şey mükemmel. Ya bu evi nasıl satın almışlar? İyi ki de almamışlar ama evde birazcık değişik çalışmalar yapmışlar. Sanırım mezar taşı falan böyle aksesuar olarak koymuşlar. Bence güzel olmuş. Fena değil. Ay burada... Ay bu ne? Ee, e, burası ne böyle? Ee, küçücük bir alan. Ne oluyor be? Kitap var burada. Ay neyse ya, deposudur herhalde. Depo diye yapmışlardır, bilmiyorum. Evime bayıldım ya. Yeni evim harika gerçekten. Neyse birazcık uyuyayım da sabah her yeri düzenlerim. Şu koltukları falan düzenlerim. Harika yeni evim gerçekten mükemmel. Böyle uyuyacağım gerçek tavana bakarak. Oh, iyi ki kimse almamış. Benim oldu bu ev. Neyse biraz uyuyayım artık.
O ses ne? Ay, kim var orada? Bir ses duydum. Kim var orada? Allah Allah. Kim var orada? Hırsız falan mı geldi? Kim var orada diyorum sana. Ses duydum. Ayak sesi duydum ben sanki ya. Kim var orada? Ee, yanlış duydum herhalde. Neyse tekrar uyuyorum. Yat kızım yat ya. Saçmalıyorum ya gece gece. Biraz herhalde emlakçının anlattığı hikayeden etkilendim. Ay yine ayak sesi duyuyorum. Yok yok yok, gözlerimi açmayacağım. Ben kendi, yani ben kendi kendime uyduruyorum bence. Yok ya, ayak sesi değildir o. E, dur kalkayım bakayım. Yok işte ya, kimse yok. Ben kendi kendime ne uydurup duruyorum ya. Allah Allah. Saçmalıyorum herhalde. Neyse ya, aşağıdan bir su içeyim. Su nerede? Su var mı ki evde? Bir şey almadım ki eve daha. Acaba emlakçının anlattığı hikayeden mi etkilendim ben bu kadar ya? Sen de kimsin? Ah! Hikaye gerçekmiş. Sen, sen kimsin?
Sen beni nasıl görüyorsun?
Nasıl görmem seni işte? Sen varsın, beyaz hayaletsin sen.
İlk defa bir insan beni görüyor.
Ne demek yani, sen başkalarına görünmüyor musun?
Yok hayır, görünmüyorum ben. Normalde kimin yanında gezersem gezeyim beni göremez. Sadece ayak seslerimi duyarlar.
Neden bana gözüktün o zaman?
O zaman sen hayaletlerden korkmuyorsun.
Evet korkmuyorum ama ha, bu korkmayacağım anlamına gelmez. Anne, anneciğim, hayalet var. İmdat. Ama bana zarar vermedi ki ya. Hiçbir şey yapmadı bana. Bence çok sevimli bir hayalet. Tanışabiliriz aslında. Arkadaş da olabiliriz. Hem bu mahallede kimseyi tanımıyorum. Komşu da istemiyorum. Tanışalım bence. Ee, hayalet neredesin? Şey, sen bana zarar vermezsin değil mi?
Hayır, zarar vermem tabii ki de.
Ama niye diğer insanlara gözükmedin de bana gözüktün?
Ee, çünkü onlar gerçekten gözüksem ya ölebilirlerdi korkudan.
Ben korkmadığım için mi şu an buradasın?
Evet.
Anladım. O zaman sen de yani demek ki sen burada kaç yıldır yaşıyorsun?
Yüzyıllardır buradayım ben.
Bu evi niye satın almıyor o zaman kimse?
E, çünkü bu ev, bu eve kimseyi ben sokmuyorum bilerek.
Beni neden aldın o zaman hayalet?
E, çünkü sen korkmuyorsun. Seninle arkadaş olabileceğimizi düşündüm.
Hmm, aslında üstündeki kıyafetlerin ve sen biraz yakışıklı mısın ne?
Öyle mi düşündün?
Evet, bence öyle.
İlk defa bir kız tarafından iltifat alıyorum.
Hayal et, sen hayaletsin. Kızlar tarafından niye iltifat alasın? Ama gerçekten bayağı yakışıklısın bence. Mesela zaten burası senin evinmiş. Ben senin evine gelmiş gibi oldum. Beraber yaşayabiliriz. Benim için sıkıntı yok.
İnanmıyorum, bir insanla beraber yaşamayı bir insan kabul ediyor. Çok şaşırdım.
Ben de seni görünce çok şaşırdım ama şimdi uyumam lazım. Sabah bir sürü iş var.
Eğer istersen yarın yine konuşuruz.
Şey, ben gündüzleri gözükmüyorum bu arada.
Neden?
Ee, çünkü gündüzleri hayaletler gözükmez.
Yani geceleri mi yanımda olacaksın sadece?
Evet Büşra.
E tamam olsun. Zaten ben de gündüzleri işteyim. Akşamlar arkadaşa ihtiyacım var.
Tamam anladım.
Sen evi nasıl kullanıyorsan kullan. Ben bilmiyorum. Sen yüzyıllardır burada yaşıyor musun? Ben bu odayı seçtim. Senin için problem olur mu?
Hayır hayır olmaz. Senin olsun.
Senin odan neresi peki?
Burası benim odam.
Aa, bu ondan mı böyle duruyor? İnanmıyorum. Senin ailen yok mu peki?
Ama onlar burada yaşamıyor. Ben tek yaşıyorum burada.
Anladım. Hayaletler de tek başına eve çıkabiliyormuş arkadaşlar. <laughs> Yani çok garip bir şey. İyi geceler hayalet.
İyi geceler Büşra.
İnanmıyorum ya. Bir hayaletten hoşlanmış olamam herhalde. Sanırım hoşlanıyorum ama bilmiyorum ama hoşlanıyor olabilirim. <laughs> Bir hayalette yaşamak efsane bir şeymiş. <laughs> Hayalet gel. Evet arkadaşlar gel gel hayalet neredesin? Gel arkadaşım. Hayalet. Çok mu yakışıklısın ne? Teşekkürler. Siz de çok güzelsiniz hanımefendi. <laughs> Evet, bir roleplay'in daha sonuna geldik. Eğer hayal et arkadaşımızla beraber videoları istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman bay bay.